3x kare eksi 15 eşittir eksi 3 denklemini sağlayan x değerlerini bulalım şimdi. 3x kare eksi 12 eşittir 0. Şimdiden size alıştırmak için bu ortak çarpanlara böyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü hemen öbür tarafa at, böyle bul et biraz böyle eşitsizlik sorularında sıkıntı çıkarabiliyor. Alışmak lazım. Böyle hep çarpanlara ayırmalı yaparsanız daha iyi olur. X değerlerinin çarpımı gördüğünüz gibi 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 gelir. Çarpımları eksi 12, toplamları 1 olan sayı düşüneceksiniz hemen. Kaç? 4 ve eksi 3. X artı 4, x eksi 3 eşittir 0. Buradan 1 eksi 4 gelir. 1 de arkadaşlar 3 gelir. 2 tane çözüm kümesinin elemanı var. B şıkkı oldu. 2x kare artı 7x artı 3 eşittir 0. Denkleminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Çarpanlarına ayıracağız ama başında katsayı olduğu zaman arkadaşlar 2x x diye ayırırız. Sonra zaten 3'ü başka türlü ayırma şansımız var mı? 1 ve 3. Sadece şuna dikkat etmeniz lazım. Çaprazlama çarptığınızda 6x, x daha burayı veriyor mu? Evet. Bunu ayarlayacak şekilde bir hamlede görebilir miyim hocam? Göremezsen problem değil. Normal deneyeceksin. 3 ile 1'in yerini değiştirirsin. Bazen x ile 2x'in yerini değiştirirsin. Hiç olmadı mı? En kötü artık delta'dan yaparsın. Böylece 1 kök eksi 1 bölü 2, 1 kök de arkadaşlar eksi 3 geldi. C şıkkı. Bu soruda kökleri mecburen bulmak zorundayız. Kök x1 artı 3 kök x2'den özel bir şey üretemeyeceğiz. Bu yüzden diyeceğiz ki delta'ya bakalım. Delta'yı nasıl buluyorduk? B kare eksi 4ac yani 36 eksi 4'ten delta arkadaşlar 32. Kökü nasıl buluyorduk hatırlayın. Eksi b artı kök delta bölü 2a bir kök. Eksi b eksi kök delta bölü 2a da arkadaşlar ikinci kök. Şimdi eksi b 6 kök delta 4 kök 2 bölü 2. Çünkü a'nın 1 olduğunu biliyoruz. Bu şimdi x1 küçükmüş. Bu x2 olacak o zaman. X1 de arkadaşlar eksi b yine 6 eksi 4 kök 2 bölü 2. Sadeleştirelim. Birisi 3 artı 2 kök 2 oldu. X2. Diğeri de arkadaşlar 3 eksi 2 kök 2 oldu. Yerine yazıyorum. Bakın şimdi. 3 artı 2 kök 2'den aslında bizden şunu görmemizi istiyor. Ta köklü sayılara gidelim. Çarpımları 2, toplamları 3. Bu kök 2 artı kök 1'in parantez karesiydi. Zaten kök 1 diye bir şey yani yazmaya gerek yok. Kök 2 artı 1'in karesi. Aynı şekilde öbürü de 3 eksi 2 kök 2 olduğu için bu da kök 2 eksi 1'in parantez karesi. Böylece arkadaşlar x1 yani kök 2 eksi 1'in parantez karesinin karekökü. Kök 2 eksi 1.
Artı 3 çarpı aynı şekilde kök 2 artı 1'in parantez karesinin karekökü dağıtırsak 3 kök 2 artı 3 oldu arkadaşlar. Böylece 4 kök 2 artı 2 E şıkkı. İşleme dayalı bir soru oldu ama çok böyle müthiş şeyler yapmadık. Kökler toplamı eksi b bölü a ama şunun zaten kökünü bulabiliyoruz. Hemen 0 eşitlersek 2 bölü 3 ama 2 tane 2 bölü 3 çift katlı kök olduğunu unutmayın. Bakın aynı kök demek bir daha yazmayacaksın anlamına gelmiyor. Artı bunun köklerine arkadaşlar kökler toplamı eksi b bölü a'dan 1. Haliyle 1 artı 4 bölü 3'ten 7 bölü 3 D şıkkı oldu. 2 eksiğinin karesinin 5 eksiğinin kendisinin 6 katına eşit olan. Bakalım x diyelim şimdi sayımıza. X'in 2 eksiğinin karesinin 5 eksiği kendisinin 6 katına eşitmiş. O zaman buradan normal denklemimizi yapalım. X kare eksi 4x artı 4, bir de şu 6x'i bu tarafa atalım. Artı 4 eksi 5 eşittir 0. X kare eksi 10x eksi 1 diyor ya arkadaşlar burada. Şimdi bizden sağlayan sayıların toplamını istemiş. Tek tek bunları bul demiyor. O zaman kökler toplamından eksi b bölü a yani 10 olacak E şıkkı. Burada normal yerine yazacağız arkadaşlar önce. X artı 2 çarpı x eksi 1 eşittir 4. Buradan isterseniz değer verin ama ben düzgünce denklem göstereyim. X kare, buradan 2x, buradan eksi x dersek x kare x, sonra artı eksi 2 oldu. Bir de buradan eksi 4 geldi 0. Yani x kare artı x eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayır. X artı 3, x eksi 2 eşittir 0. Buradan gördüğünüz gibi büyük kök x eşittir 2 oldu. E şıkkı. Birinci denklem ve ikinci denklem verilmiş. Birinci denklemin büyük kökünün ikinci denklemin küçük köküne oranı kaçtır diye soruluyor. Yukarısı öyle korkutucu görünüyor ama aslında 121 parantezini alırsanız x kare eksi 2x eksi 3 arkadaşlar. Haliyle her iki tarafı 121'e bölme hakkınız var. Zaten 0 bölü 121 0. X eksi 3 x artı 1 eşittir 0'dan buradan büyük kök 3 oldu. Ne demiş? İkinci denklemin küçük köküne oranı. Burada da 23x 23x var. Tabi burada 23 parantezine alınıyor mu? Evet, 23 çarpı 6 138'dir arkadaşlar. X kare artı x eksi 6 eşittir 0 olur. Böylece x artı 3 ve x eksi 2 eşittir 0 olacak. Burada da küçük kökümüz ne geldi? Eksi 3. Bunların oranı soruluyordu. Cevap eksi 1 B şıkkı.
X kare eksi 3x eksi 10'u çarpanlarına ayırırız değil mi? Eksi 7 x eksi 5 çarpı x artı 2 arkadaşlar. O zaman hemen 1 bölü x artı 2'yi bunun yanına çekelim. Artı 1 bölü 3 duruyor. Lazım olursa kullanırız. Şimdi ne diyeceğiz? Çarp paydalarını eşitlemek için burayı da x eksi 5 ile bir çarpayım. Gerekirse burayı da hallederiz. Buna göre eksi 7, eksiyi sakın dağıtmayı unutma. Eksi x artı 5 gördünüz mü? Eksiyi dağıttım burada. Bölü x eksi 5 çarpı x artı 2. Öbür tarafa atayım şimdilik, bu eksi 1 bölü 3 olsun. Haliyle arkadaşlar ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. O zaman geri x kare eksi 3x eksi 10 yapabilirim. Bir de önünde eksi vardı. Böyle oldu. Sonra burası da eksi 2 olduğu için eksi 6 eksi 3x. Hepsini bir tarafa atarsam sağ tarafa x kare eksi 6x eksi 16 eşittir 0. Buradan da x eksi 8 ve x artı 2 eşittir 0. Birinci kök 8 gelir. İkinci kök eksi 2 gelir. Ama eksi 2'yi alamazsın. Paydayı 0 yapıyor. Aman ona dikkat edelim. Böylece cevap 8 oldu. X kare eksi 3x eksi 10'u çarpanlarına ayırırız değil mi? Eksi 7 x eksi 5 çarpı x artı 2 arkadaşlar. O zaman hemen 1 bölü x artı 2'yi bunun yanına çekelim. Artı 1 bölü 3 duruyor. Lazım olursa kullanırız. Şimdi ne diyeceğiz? Çarp paydalarını eşitlemek için burayı da x eksi 5 ile bir çarpayım. Gerekirse burayı da hallederiz. Buna göre eksi 7, eksiyi sakın dağıtmayı unutma. Eksi x artı 5 gördünüz mü? Eksiyi dağıttım burada. Bölü x eksi 5 çarpı x artı 2. Öbür tarafa atayım şimdilik, bu eksi 1 bölü 3 olsun. Haliyle arkadaşlar ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. O zaman geri x kare eksi 3x eksi 10 yapabilirim. Bir de önünde eksi vardı. Böyle oldu. Sonra burası da eksi 2 olduğu için eksi 6 eksi 3x. Hepsini bir tarafa atarsam sağ tarafa x kare eksi 6x eksi 16 eşittir 0. Buradan da x eksi 8 ve x artı 2 eşittir 0. Birinci kök 8 gelir. İkinci kök eksi 2 gelir. Ama eksi 2'yi alamazsın. Paydayı 0 yapıyor. Aman ona dikkat edelim. Böylece cevap 8 oldu. 2ax kare eksi 3a artı x artı 3 eşittir 0. İkinci dereceden denkleminin sol kısmı çarpanlarına ayrıldığında çarpanlarından biri 3x eksi 1 olduğuna göre a kaçtır demiş.
Çarpanlarından biri 3x eksi 1 demek. Bak çok önemli bir şey. Köklerinden biri arkadaşlar 1 bölü 3 demektir. Buna dikkat etmek lazım. Böyle daha iyi yaparsınız. Bir örnek göstereyim kenarda bakın. Gerçekten x eksi 2 çarpı x eksi 3 denkleminin köklerinden biri x eksi 2 olduğundan, çarpanlarından biri x eksi 2 olduğundan kökü 2 değil mi? Bunun gibi düşüneceksin. Çarpanlarını ayırma yerine kökleri sağlar yorumunu yapacağız. 2a 1 bölü 9 eksi 3a artı 2 çarpı 1 bölü 3 artı 3. Payda eşitleyelim, 9 olsun her taraf. 2a eksi dağıtarak gideceğim. 9a 3 ile çarpıyorum eksi 6. Burayı 9 yapmak için artı 27 eşittir 0. Eksi 7a eşittir. Öbür tarafa atarsak eksi 21. A arkadaşlar 3'müş. D şıkkı oldu. Paydalarını eşitleyeceğiz mecburen. 3 eksi x'i 2 eksi x ile burayı da 3 eksi x ile çarpıyoruz. 6 eksi 3x artı 6 eksi 2x bölü 3 eksi x çarpı 2 eksi x eşittir eksi 4. İçler dışlar çarpımı. Bu arada kökleri bulursak aman dikkat edelim. Bunlar hep kenarda dursun. Köklerimiz 2 ve 3 olmayacak çünkü. Buna göre yukarısı ne oldu? 12 eksi 5x, aşağısı da x kare eksi 5x artı 6 arkadaşlar. Eşittir eksi 4, eksi 4x kare artı 20x artı eksi 24 eşittir 12 eksi 5x. Kökler çarpımında neler önemlidir? Sabit sayılar. Ona da dikkat. 4x kare eksi 25x artı 24 eşittir 0. Benim için dediğim gibi aslında sabit önemli. 24 12 attık bu tarafa, onu unuttuk pardon. 12 vardı bir de. Böylece 36, 12'yi de unutmayalım. Kökler toplamı sorulmuyor. Kökler çarpımı soruluyor. 36 bölü 4'ten 9 diyeceğiz arkadaşlar. C bölü A. Bu arada çarpanlarını ayırmakla da uğraşmaya gerek kalmadı bakın soruyu. X eksi 1 bölü 2 x eksi 3, x artı 1 bölü x artı 4 denklemini sağlayan x değerlerinin kareleri toplamı kaçtır? Bakalım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Burada x kare eksi artı 3x eksi 4 olacak. Burası da 2x kare. 2x ile 1'i çarparsak 2x eksi 3x'ten eksi x oldu ve eksi 3. Hepsini sağ tarafa atıyorum. X kare eksi 4x eksi artı 1 eşittir 0. Şimdi burada tabii ki köklerini bulamayacağız. Çünkü delta'ya falan da gerek yok. Yani niye öyle bir şey yapalım? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar burada? Diyeceğiz ki x değerlerinin kareleri toplamı demiş bak. X1'in karesi artı x2'nin karesini istiyor bir nevi bizden. Bu da ne demektir?
Çarpanlara ayırma özdeşlikten hatırlayalım. X1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2x1 çarpı x2. Böylece x1 artı x2 kökler toplamından 4 karesi 16 olacak. Kökler çarpımı c bölü a'dan 1 yaptı. 16 eksi 2'den 14 oldu. E şıkkı geldi. N bir gerçek sayı olmak üzere x kare eksi 2n artı 1x n kare artı n eksi 6 eşittir 0 ikinci dereceden denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burada şu n kare artı n eksi 6 çarpanlarına ayrılıyor, gördünüz mü? N artı 3 ve n eksi 2 diye. Ve güzel tarafı şu. N artı 3, n eksi 2. Hatta burada aslında eksi olmasından da yararlanırsak. Bakın şimdi çarpımları bu. Aslında ikisi de eksi parantezinde n artı 3 ve eksi parantezinde n eksi 2'ymiş. Bunu neden dedim? Şuradaki ifadeden dolayı. Eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı da 6'dır. 3 ile 2'nin çarpımı da 6'dır. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Haliyle bundan dolayı kökler toplamına dikkat ederseniz burada kökler demeyeyim de n'ler toplamı pardon. 2n artı 1 gerçekten. Çarpımları da sağ tarafı veriyor. O zaman bu bak nasıl ayrılacak çarpanlarına dikkat et. X eksi n artı 3 çarpı x eksi n eksi 2. Haliyle arkadaşlar köklerden bir tanesi n artı 3 diyebiliriz. Diğerinde arkadaşlar n eksi 2 diyebiliriz. Şıklarda var mı n artı 3 n eksi 2? Var. Böylece D şıkkı oldu. X eksi y'nin karesi eksi 4 çarpı x artı y'nin karesi artı x kare eksi y kare demiş arkadaşlar. Şimdi denklemi aslında bu verdiği x eksi y x artı y'den ilham alarak her tarafı arkadaşlar x artı y'nin karesine böleceğim. Dikkat! X eksi y'nin karesi bölü x artı y'nin karesi eksi 4 bölü x artı y'nin karesi bölü x artı y'nin karesi artı x kare eksi y kare bölü x artı y'nin karesi diyeceğim. Neden biliyor musunuz? Şimdi x eksi y bölü x artı y'ye t dersek burası t kare. Burası eksi 4. Bak burası x eksi y çarpı x artı y. Aşağıdaki bir tane x artı y gider. Bir tane x artı y kalır. Artı t olur bakın böylece. Bundan dolayı düzenli yazarsam hani standart denklem halinde t1 çarpı t2 ne geldi? Eksi 4. Bu zaten x eksi y bölü x artı y'nin alacağı değerler çarpımıydı. Eksi 4 oldu cevabımız. Denkleminin kökleri m ve n'dir demiş. Buna göre bu çarpımın sonucu kaçtır diye soruyor.
Bunlar böyle biraz ezber soru tarzı gibidir arkadaşlar. Nereyi elde etmeye çalışacağız biliyor musunuz? Şurayı. Üstteki o x kare eksi x'i elde edebilir miyiz diye düşüneceğiz. Bu yüzden m eksi 1 ile neyi çarpacağım biliyor musunuz? M'yi. Çarparsam bakın m kare eksi m olur, gördünüz mü? Yine m eksi 3 ile m artı 2'yi çarparsam m kare eksi m eksi 6 olur. Şu kısmı bizim için önemli olacak. Yine n eksi 2 ile de n artı 1'i çarparsak n kare eksi n eksi 2 oldu. Burası önemli. Neden? Kökleri m ve n ya, kök denklemi sağlar. İşte bak m kare eksi m eksi 4 eşittir 0'dan m kare eksi m 4'e eşitmiş. Koy yerine hemen 4. Koy yerine 4 eksi 6'dan eksi 2. Burada da yine n de kök olduğuna göre o da sağlar. Koy yerine n kare eksi n'nin 4. Böylece 4 eksi 2'den 2. Cevabımız bakın eksi 16 oldu. A şıkkı. Burada sorulan kenar BC ya, ona x diyelim. Böylece daha kolay, hemen onu hallederiz. BC'ye x dersek burası x, AC x artı 2, x artı 2 AB artı 3'e eşitse buradan da x eksi 1 AB'ye eşit oldu. Haliyle buraya da x eksi 1 yazdım bakın. Şurası da neydi? X artı 2 idi. X, x eksi 1, x artı 2. Özel bir üçgen yok maalesef. Zaten BC'nin kenarının uzunluğuna dikkat ederseniz mecburen ne yapacağız? Pisagor. X kare artı x kare eksi 2x artı 1. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Sonra ne yapıyoruz? Üçüncünün karesine eşitliyoruz. X kare artı 4x artı 4. A kare artı B kare malum C kare eşitti dik üçgende. Buradan bir tane x kareler gider. X kare eksi 6x eksi 3 eşittir 0 oldu. Deltasına bakacağız mecburuz. Çünkü çarpanlarına ayrılmıyor tam sayı olarak. 36 artı 12'den 48 yaptı. Bir tane kökümüz eksi b artı kök delta bölü 2a ile diğeri de böyle bulunuyor ya. Böylece 6 artı kök delta 48'in kökü nedir? 4 kök 3 bölü a zaten 1. Buradan da 3 artı 2 kök 3 geldi. Şimdi bu olabilir. Diğerine bir bakalım. 6 eksi 4 kök 3 ama şimdi bu olmaz. Neden? Bir kenarın negatif olma ihtimali var mı? Yok ama bu negatif sayı geldi. Demek ki cevabımız 3 artı 2 kök 3'müş. E şıkkı oldu.